Nazır Paşa Hazretleri geldiler.
Geldik.
Bunlar mı?
Evet Nazır Paşa.
Sen çık. Demek sizsiniz. Çabuk anlatın nasıl oldu?
Efendim bütün kabahat Şaban'ın.
Kabahat ananın mı?
Anamı, anamı karıştırma.
Ç- çocuğu sıkıştırma anlat sen.
Babacığım, mesele Kadırgalı'dan çıktı.
Kınalı'da yangın mı çıktı?
Ö- öyle değil babacığım. Ya bu herif küp gibi sağır uyduruyor.
Tabi sağır duymaz uydurur. <laughs>
Haklısın. Saati kurmazsan durur. Kaçta durmuş?
Ne saati ya?
Bununla konuşulmaz be uydur uydur söyle.
Efendim, kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi.
Ya, ya.
Ya, oturmuş kumar oynar.
Aferin.
Ciğerimin köşesi. Bu şarkı bitti.
Öbürünü geç.
Geçeyim. Dürüye'nin güğümleri kalaylı.
Yok, yok canım.
Ya, fistan giymiş etekleri alaylı.
Aferin benim evlatlarım. Demek ki Kadırgalı'yı böyle hakladınız.